Bakın tek hamlelerle. Zaten burada tekrar sinagog, hafif bazı. Sonra geldin, geldi. Biz buralar kururken denizin kenarındaki hafif tekrar bu babalar, değil mi? Babaları yaptık. Hemen arka background'da bu babalardan sonra toprağın dokusu bakın geldi. Bunlar geçtikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ben ten renginin bir kısmı daha biraz daha olduğu için bakın hemen biraz ten rengine yakın tekrar neydi arkadaşım? Bak hemen buralardan tekrar hafif bak şuralara ikinci plan renklerini koyu olan yerleri alıyorum. Şuralarda, buralarda. İstersem sonra yine hemen bak burada ten rengini bir dakikada yapıyorum. Geçti bizim vapurumuzun, hatırlayın. Biliyorsunuz beyaz olmasına rağmen burada bacasında bir renk vardır. Değil mi? İstanbul vapurlarında hatırlayın. Evet, doğru bildim mi? Bildik. Yes, all right. Tekrar çevirelim. Bunun bu yüzeylerinde hafif şuralarda. Evet bak dalgalar, dalgalar. Hemen o grimle yapıyorum aşama aşama. Vapurumun bu kenarı beyaz ama öbür tarafı ışık olduğu için burası gri şeklinde görülür. Okey? Okey. Şimdi hemen mavi gözlerin hafif yeşille kırıyorum. Çok az. Evet. Geçiyorum çünkü biliyorsunuz oradaki kişinin gözleri maviydi demiştim. Değil mi? Okey. Hemen onları da yaptık. Çok az o maviyle şuralardaki griler gibi oynuyorum. Kenarlar, kenarlar. Özünde konumuz karikatür değil. Size herhangi bir sulu boyada bile, pardon özür dilerim. Sulu boyada kalkıp herhangi bir kirli sakal varsa bakın hafif şununla bile rengini hafif hemen ikinci tonları yapabiliriz. Geldik tişörtü bunun bayağı bordo kırmızı olsun. Hemen aldım. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın birinci zemin rengini yapıyorum hemen. Hemen nereden? Gölgeli yüzeylerden arkadaşlar. Geliyorum. Geldi bak buralarda hemen kaymaları buldum. Okey. İkinci yüzeyde burada tişörtü yine bak. Geliyor rahat bir şekilde. Sonra hemen nedir? Bol şeyle tişörtünün renklerini veriyorum. Geldi tekrar buradan bu tişörtün hemen yakasının altının gölgesi.
Buralardan bak bitiyor, bitti. Omuzlarda bak ışık bıraktım. Hemen nedir? Tekrar kolunun iç tarafı. Bak bırakıyorum. El gayet hızlı ve dinamik. Sonra o tuşları son tuşlarla yaparım. Geldim gömleğe. Bakın ışıklı yüzey. Hemen buralarda bıraktım. Çok az. Hemen tekrar bunun şuradan bak aldım. Koydum buraya. Şu tepelerde ışık yok mudur yakanın? Bakın onu da renklendirmiş oldum. Okey mi?